Altta bir köprü var. Girişi var ama çıkışında bir çay tarlası var. O köprü neden yapılmış? Kim yaptı?
Vallahi, yıllar önce eski başkanımız tarafından yapılan bir köprüdür. Ama biz gelenler bile garipsiyor. Neden sebep yapıldığı belli değil. Karşı tarafta çaylığa geçmesi için devletin imkanlarıyla beraber yapılan bir köprü. Ne olduğunu biz bile vatandaş olarak bile bilmiyoruz.
Şu anda Kalkandere'de esnaf ziyaretlerindeyiz. Tesadüfen geçerken yolda şu görüntüyü görüyoruz. Yol devam ediyor, geliyor. Köprüden dere karşıya geçiyor, orada bitiyor. Karşı taraf tamamen çaylık. Buradaki arkadaşlarımıza sorduk. Onlar da ne olduğunu bilmiyorlar. Çok enteresan, çok ilginç.